Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün böyle bir oyun oynayacağız. Şimdi başladık. F tuşuna tıkladığımızda böyle bir karaktere dönüşüyorsunuz. Ben birinci level'daydık. Bu şu an birinci level değil. Oyunda rank sistemi falan da var. Başka sonra oyunda da başka şeyler de var. Şimdi bu oyundaki her şeyi size göstereceğiz. Tamam mı? Şimdi bugün bak şu adam dayak yemek istiyor. Al. Arkadaşlar öldüm. Şu an burada canlandım. Şuna bakın ya. Adam beni gebertti ya. Neyse. Bakın ben Allah. Hop. Pateküte. Huda pi. Huça huça huça. Suyumu da içeyim. Kusura bakmayın. Geğirdim. Kaçma, gel buraya ya. Ya oyunda da aslında koşulmuyor muydu ya? Adamı öldüreceğim, öldüremedim ya. Ne kadar şey ya, neyse. Oyuna bir şey demek istemiyorum. Şimdi bakın, birinci level'dakiler yani vampirler buraya geliyor. Burası vampirlerin bölgesi. Bu adam ne arıyor burada? Ana! Gebertti lan beni. Ne oldu? Neyse, ben bunun ağzını burnunu kırarım. Huça hit. Ama oyundaki rank sistemi sizi öldürmekten kurtarıyor. Oyun şu an bayağı bir kasıyor, donuyor yani. Burada yemekler var. Şimdi buradan ekmek yok. Ekmek istemiyorum. Tavuk yok mu ya? Tavuk vardı bu oyunda. Gezelim bakalım. Buralarda olması lazım. Ya kardeşim bir iki dakika rahat bırak beni ya. YouTuber'ım ben abi. Neyse. Şöyle gidelim. Şuralarda bir yerde olması lazımdı. Tavuk neyse. Şimdi büfe. He, şuradaki büfe mi acaba? Aynen. Oradaki büfe. Buradaki büfe de olabilir. Neyse. Bakın oyunun ismi bu. Bunu yazın çıkar zaten.
Simülatör yazarsanız tamamıyla olur. Ama böyle yazınca da çıkar yani. Siz yazmak istiyorsanız yazın. Şu ekmeklere bak be. Elmalara bak. Ne kadar güzel gözüküyorlar. Neyse. Arkadaşlar bu arada daha bir sürü videolar çekeceğiz. Merak etmeyin. Yani biz de gitgide gelişeceğiz. Kanalımız çok büyüyecek. Yani kanalımız büyümeye ya başlayacak arkadaşlar. Siz de beni desteklemek istiyorsanız videoya beğeni atıp ve abone olmanızı rica ederim. Öyle beni çok mutlu edersiniz. Eğer benim gelişmemi istiyorsanız onları yapın. Çünkü gelişince çok güzel videolar çekeceğim. Dün başladım ben bu YouTuber'la ve çok eğleniyorum YouTube'da video çekmekte ve çok güzel videolar üretiyorum. Yani çocuklara tam göre, yani çocuklara göre videolar çekiyorum. Yani abi yok bu çocuğa göre değil. Yok bu çok korkunçtu demeyin. Çünkü ben öyle videolar çekmiyorum. Anladınız mı? Ben normal çocuk videoları çekiyorum. Anladınız mı? Bakın mesela burada kalp gibi bir şey var yani. Bu yani şimdi korku şey mi? Değil mi? Ben ileride de çok iyi bir YouTuber olacağım. Sizlere de yani iyi şeyler söyleyeceğim. Yani canlı yayınlar falan da yapacağız. Canlı yayınlara gelmenizi rica ediyorum. O canlı yayınlarda da sohbet edeceğiz. Anladınız mı? Siz de benimle sohbet etmek istiyorsanız canlı yayınlarda yorumlarda yazarak sohbet edebilirsiniz. Oyunlarda böyle konuşmayı çok seviyorum. Yani konuşmam iyi oldu. Neyse. Az önce dediğim gibi beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açarsanız ve videoya beğeninizi atarsanız çok sevinirim. Çok güzel bir video oldu bence. Bu videonun devamını falan da çekebiliriz yani.
Diğer YouTuber'lara bakıp nasıl çektiklerine bakıp onlar nasıl çekiyorsa ben de öyle çekeceğim.
Mesela mesela Zeynep. 500 olur yani.
Ama videolarını buraya kopyalamayacağım.
Hani bari
Yani videolarını çalmayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Görürseniz beni uyarın.
Var mı? Var.
Çünkü yanlışlıkla öyle bir şey yapmış olabilirim. Görürseniz beni uyarın, tamam mı? Abi sen öyle yaptın diye uyarın. Tamam mı? Sonra ben de zaten o yanlışı düzelteceğim. Merak etmeyin. O yanlış düzelir. Merak etmeyin. Şimdi oyuna dönelim.
O çocuk
Adam beni gebertti ama ya.
neydi?
Of.
O
Geberteceğim sizi.
sen kendin
Yine ağacın içinde canlandık bu arada.
sen yapmıyor musun?
Biz niye ağacın içinde canlanıyoruz anlamadım ya.
Sadece annesi yapıyordu.
Evet arkadaşlar, şu an ağacın içindeyiz. Ben şimdi reset atacağım. Evet arkadaşlar, reset attım ben.
Ya 16 boş ama.
Şöyle
Büyük 16 boş olur. Yaşamak
oturalım. Adam ya kardeşim, sizin benim işiniz gücünüz ne, derdiniz ne?
boş yani yaşını Altına boş yani sadece
Arkadaşlar bu arada biz tatile de gidiyoruz.
ilerleme
Tatilde de bir sürü videolar çekeceğim, merak etmeyin. Her zaman ama her zaman bakın, diğer YouTube'cular gibi değil.
Ha öyle diyecek. Ben verdim.
Her gün video atıyorum, merak etmeyin. Sıcak olsa bile videom gelecek.
Zehra
Anlatabiliyor muyum?
Zehra
Merak etmeyin, canlı yayınlarda hep benim gerçek suratımı göreceksiniz.
Sen ne olunca ben de dün demiştim acaba niye gelmiyor falan diye ya.
Anladınız mı? Ben bir çocuğum ama çok istiyordum YouTuber olmayı ve oldum.
O da çok güzel şeyler yapıyor. Hiç paylaşmıyor.
Çok güzel oluyor. Kesinlikle sizin de olmanızı tercih ediyorum. YouTuber şöyle olunuyor arkadaşlar. İlk önce bir tane hesap gerekiyor. Yani bir tane hesabımız gerekiyor. Sonra o hesapla kanal aç butonuna tıklıyorsunuz. Ve kanalınızı açıyorsunuz. Videonuzu Roblox'ta kayıt alıp şuradan, bakın şuradan videonuzu kayıt alıp şeyinize koyup, yani dosyalarınızın içine koyup onu hemen YouTube'a yükleyebiliyorsunuz.
Bugün ne kadar çalıştığını geldi.
Evet arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. Gerçekten çok güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir daha sonraki videolarda karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Bay bay.